Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için her sene olduğu gibi bu senede büyük bir coşkuyla bir araya geldik. Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 103. yıl dönümünde yine aynı sevinç, heyecan ve mutluluktayız. Ulu Önder Atatürk, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğimizin bir gülü, yıldızı ve istikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz sözüyle çocuklarımızın önemini vurgulamış, kurucu unsurumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı bu anlamlı günü geleceğimizin teminatı çocuklarımıza armağan etmiştir. Bugün 23 Nisan, egemenlik ulusundur diyerek dünya liderlerine örnek olmuş, çocuklar karşısındaki o mağrur duruş, o boyun büküş, o çocukluğunun yaşayamadığı her gününü küçücük yüreklere emanet etmekte hiçbir beis görmeyiş, Mustafa Kemal Atatürk'ün en önemli özelliğidir. Teşekkürler Atatürk'üm. Çocuklar, çocuklarımız, bakmaya doyamadığımız, kıyamadığımız alın terimiz, geleceğimiz, umudumuz, yarına hazırlayıp yanında yöresinde beklediğimiz, incinmesinden korktuğumuz, ayımız, yıldızımız, gündüzken güneşimiz, yapamadıklarımız, yaptıklarımızdan daha fazlasını istediğimiz, üstüne titrediğimiz, arkasından kokusunu içimize çektiğimiz, getirin bütün çocukları. Bayramları var bugün. El ele gönül gönüle, zararsız ziyansız büyüttüğümüz o çocukları getirin. Hiçbir kaygı yaşamadan özgürce yaşasınlar. Sıkıntı çekmeden geleceğe hazırlansınlar diye gözüne baktığımız, hain bir el değmesin diye uğraştığımız çocukları getirin buraya. Çocuklar şarkı söylerken kanatlanır gökyüzüne melek olur. Çocuklar şarkı söylerken sarı saçlı mavi gözlü bebek olur.
Çocuklar şarkı söylerken 23 Nisanlarda pırıl pırıl saydam kanatlı kelebek olur. Çocuklar şarkı söylerken 23 Nisanlarda dillerinde, gözlerinde ve yüreklerinde yalnızca bir dilek olur. Sevgili çocuklar, sizler bizim geleceğimizsiniz. Uygar, mutlu bir dünya ve aydınlık yarınlar sizlerin bilinçli bireyler olarak yetişmenizde saklıdır. Sizlere bugünleri armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'e gönülden teşekkür etmek, onun açtığı yolda gösterdiği hedefe yürümek demektir. Yolunuz aydınlık, yüreğiniz insan sevgisiyle dolsun. Karan Bebek ve arkadaşlarının çocuk bayramı kutlu olsun.
Ama önümüze geçecek. Şeyler var sana göre. Patatesimiz yok sadece senin için.